Hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Tabii ki emeklilerle ilgili yayınların merkezi burası. Aslında emekli EYT konularının devamlı görüşüldüğü ve tabii ki sonuca ulaştığı önemli ses burası. Bildiğiniz üzere emekli maaşları açıklandı. 19.000 bandına yaklaşan emekli maaşının taban aylığı tabii ki içlere sinmedi. Bütün bu gelişmeler, yaşanan bütün bu gelişme, tüm bu olaylar gösterdi ki konumuza sahip çıkacağız. Yani biz meselemize sahip çıkacağız, dertleneceğiz, kendi meselemizle gark olacağız ve diyeceğiz ki emekli maaşları için geçinilebilir ve artık bu maaşı telaffuz edebileceğimiz bir seviye istiyoruz diye. Haklı ve tabii ki gerekli bir çağrı yapılıyor ve bu çağrı da hepimiz için çok mühim görülüyor. Emekli maaşları ve ek zam toplantısı kesinleşti. Dedik ne kadar etki o kadar tepki, çabalayın, ses verin. Sadece enflasyon rakamlarına göre bir zam silsilesi burada yetmeyecek. Çünkü maaş küçük ve bu toplantının olacağını ilk duyuran kanalız. EYT'yi çözdüren kanal olarak ve şunu bilin, ilk toplantının olacağı kararı sizlere açıkladık. Dedik ki toplantı mutlaka olacak ve tüm kanallar şu anda benim haklı olduğumu gördü ve bu yayınlara başladılar. Şimdi diyorum ki emekli maaşları ile ilgili 23.000, 25.000 ve 28.000 bandında bir rakamı konuşalım. Bazıları geliyor 20.000, 19.000, 21.000. Ya siz burada pazarlığı nereden başlatıyorsunuz? Yayıncı bunu derse hükümet ne diyecek? Burada aldığımız kulis ve düşündüğümüz rakam her şey net olmalı. Sizin beklentinizin altında bir pazarlık oluşacak. Bu yüzden diyoruz ki seyyanen hem primi yüksek olanı hem de düşük olanı bulsun. Biz hatırı sayılır bir durumu belirtelim. Arkadaşlar, değerli emekliler, lütfen bu yayını beğenin. Bu yayını beğenin, tüm herkese ulaşsın. Diyoruz ki EYT'yi çözdürdük, şimdi emekli maaşına bu toplantıyı yaptırdık. Birçok yayınla akli selim bir çağrı yaptık. Nutuk veya karalama veya birilerine sitem yapmadık. Haklılığı ve vicdana seslendik. Emekli için burada biz geçim şartlarını sıraladık. Hayat pahalılığını verilen zamla kıyasladık. Yani hissedilen durumu yansıttık ve iletişimi koparmadan ısrarla çağrı yaptık. Bu toplantı olsun diye. Evet, gerçekler dünyasının bu toplantı çağrısı cevap buldu. Dün bu toplantı ile ilgili bakanların toplanacağı ve birkaç gün içerisinde bunun sonuçlanacağı görülüyor.
Enine boyuna bir çalışma var ve toplantı yapan değerli bakanlarımıza, evet hepsine sesleniyoruz. Başta Sayın Yılmaz'a diyoruz ki emekli için gerçekten kritik bir dönem yaşanıyor. Tarihe geçin. Tarihe geçin. Öyle bir zam verin ki tarihe geçin. Sizi altın harflerle, evet şu anda emekçiler kalplerine yazsınlar. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza öyle bir rapor sunun ki emekliye en az 10.000 TL artış sağlansın. 25.000, 26.000 de kesmiyor. Mütevazi olmayacağız. Lütfen bu yayını emekliyseniz özellikle beğenin. Çok daha fazla kişiye ulaşsın. Çünkü emeklinin hakkını savunduğumuz ve başardığımız, dediklerimizin çıktığı EYT'nin ve Milli Eğitim Geçici İşçilerinin ve birçok meselenin çözüme kavuştuğu bir platformdasınız. Ve şimdi emekliye uğur getirelim. SSK ve Bağkur emeklisini gülümsetelim. Bunun için toplantı olacak. Bu maaşlar yetmeyecek dedik. Haklı çıktım mı? Haklı çıktım. Ve başardık. Bütün kardeşlerimi de bu yüzden burada bu toplantıya kadar bekliyorum. Beklemek de zorundayım. Gerçekten hepimiz gibi ben de heyecanlıyım. Ne demiş değerli izleyenlerimiz? Sayın Seçkin 1500 TL verseler iyi demiş. Ne 1500'ü Sayın Seçkin? Böyle bir şeyle başlamayın lütfen. Sayın Ercan Batar, seyyanen 10.000 TL gerekiyor demiş. Çok teşekkürler Sayın Seyyan. Evet. Beyza 26.000. Evet. Beyza Hanım 28.000 TL demiş. En düşük asgari ücret demiş. Çok güzel söylemiş Sayın Ercan. Yüksek prim olan değerlendirme gerekli. Bakın, yüksek primi olanı siz daha düşük primi olanla yaklaştıramazsınız. Bu zam yüksek primi de etkilemeli. Değerli bakanlarımıza sesleniyoruz. Diyoruz ki lütfen yüksek prim ödeyenler için de bir açılım zammı olsun. Yani makas açılsın. Bu aradaki fark açılsın anlamında değil. Bir adalet oluşsun. Bir prim ödeme tabii ki dengesi oluşsun. Burada o çok prim ödeyen, daha çok çalışan veya daha çok bir şeyler yatıran daha iyi maaş almalı. Evet, emekli maaşlarına ek zam toplantısında 25.000 ve 28.000 TL'lik bir durum söz konusu. Emekli maaşları ve bu toplantı sonucunda çıkacak olan kararlar tabii ki hepiniz gibi beni de heyecanlandırıyor.
Emekliler için çabalamaya, emekliler için yoğun bir şekilde gayret gösteriyoruz. Emekliler de yayınlarımızda çözümün adresinde olmaları gerekiyor. Bunun için sesleniyoruz. Bu yayını gören emekli beğensin. Bu yayını gören emekli yorum yapsın. Çünkü sizlerin yorumları kıymetli. Okuyor yetkililer ve ona göre tabii ki bir pozisyon alınıyor. Yani emekliye zam konusundaki hararet ne kadar fazla olursa alınacak bereket de o kadar fazla olacak. Evet, ne diyorsunuz emekliye? Bu toplantıdan ne çıkar sizce? Sizce emekli nasıl bir yaşam ülküsünde ve nasıl bir zam almalı ki çok daha rahat etsin? Evet, bu yayını beğenin. Emekliyseniz beğenmeden çıkmayın. Çünkü SSK ve Bağkur emeklisinin gözü bu toplantıda ve bu toplantının olacağını Türkiye'yi ilk duyuran kanaldasınız. O sestesiniz. Evet, bu toplantı yapılacak dedik. Bu toplantı olacak dedik ve kazandık. Çünkü 1 kilometre daha ilerledik. Şimdi 1000 kilometre daha ilerlemeye, mesafe almaya ve zamma kavuşmaya. Bunun için çok geç değil açıkçası. Bunun için daha çok tabii ki çaba gerekli ve bunu başaracak durumdayız. Yani emekliler, maaşlarınız toparlanacak. Maaşlarınız hatırı sayılır bir seviyeye gelecek ve rahat edeceksiniz. Açıklama gelecek tabii ki ama emekli büyük bir emek sarf etmeli ve çaba sarf etmeli. Bununla başaracağız. Evet emekliler, hep birlikte haydi başarmaya, haydi bu zammı almaya, bu zamla birlikte çok daha bereketli ve güçlü günlere. Çünkü çaba, emek, başarı tabii ki büyük gayretlerden geçer. Bunu yapacak bir kudret, bunu yapacak bir durum var açıkçası. Bizler de bunun peşindeyiz ve bunun da peşinde olmaya devam edeceğiz. Hepiniz gibi heyecanlıyım. Heyecanlı olmak hakkım ve daha büyük kazanımlar elde edeceğiz. Değerli izleyenlerim, haydi bu yayını sevdiğiniz her kişiyle paylaşın. Emekliye zam seferberliği bizleri mutlu ediyor. Emeği geçen siyasilere, bürokratlara ve tüm çalışanlara teşekkürler. Bizi burada emekliye destekte yalnız bırakmayan tüm emekçi sever kardeşlerime teşekkürler. Görüşmek üzere.